Başkan Ordu merkezdeyiz. Bisikleti, çantaları falan hepsini bıraktım ben oraya. Yolda giderken devamlı vites atıyormuş gibi yapıyordu. Yükseklik korkusu olan Tefo teleferiğe nasıl binecek? Bunu hiç düşünmedim ama abi de çok hızlı bu. Ben cidden binemem ben buna. Buralar koptu. Şurası da açıldı. Dedim bir terlik alayım ucuzundan. Adama terliği sordum, 70 lira dedim. <laughs> Dedim 30 liraya ayakkabılar var. Terlik 70 lira. Böyle şey mi olur lan? Heh, balık tutuyor. Şu kadarcık sudan balık mı çıkar? Kamil geç şu tarafta tut. Şöyle geç. Şuraya geç. Orası derin bak, varsa orada vardır balık. Teyze dedim sağlam mıdır bunlar dedim. Kadın sanki içime okudu. Asya'ya kadar dedi gidersin bunlarla dedi. Yani şurada şöyle bir ters ev var. Girişi 10 liraymış. Ters bir şey görmek istiyorsanız siz bana bakın abi. <laughs> Ücretsiz. Adam bir şey yapıyor. Ne oldu aklıma gelmedi. Hiç kafası çalışmıyor bu milletin ya. Ulan Allah uçmanızı istese kanat verirdi. Ayak vermiş. Yürüyün amına koyayım.
Bundan sonra
Ama böyle şeyler söyleme, bende yükseklik korkusu var. Aa, aa çok yüksek. Aa, öyle aynı hareketler yapma. Niye durduk abi? Şu an bildiğin duruyoruz. <laughs> Bu duruş kasıtlı bir duruş mu acaba? Şu direklerin oradan geçerken çok korkutucu oluyor. Sinirden bak yine ellerim terledi. Yine durduk bak ne biçim sallanıyor. Vallahi kalpten gideceğim başka. Aa. Ben gideyim abi.
Tamam abi.
Yolcu yolunda gerek. Borcum.
Borcun yok, tamam dedik ya.
Ya öyle tamam mı olur?
Olsun, yolculara o kadar yol veriyor.
Soner abi. Başkan Ordu'ya geldik. Şurada bir görüntü var. Onu hem size göstereyim hem fotoğraf çekeyim. Koş Tefo. Bir daha koş Tefo. <laughs> Vay! Yaklaşma Tefo. Sakin olun. Sakin. Aa, sallanıyor bu. Dur. Dur. Aa, çok yüksekmiş. <laughs> Dur. Aa. Başkan manzara bu.
Merhaba. Ordu Merkez bro. Başkan Ordu Merkez'deyiz. Bisikleti, çantaları falan hepsini bıraktım ben oraya. Benim vites atarken devamlı, yani vites atarken de yolda giderken devamlı vites atıyormuş gibi yapıyordu. Tozdan kirden yapıyormuş. Sağ olsun abi temizledi. Yağladı. Kabloyu falan da yağladı. Oksitlenme yapar, oradan da yapar. Kabloyu devamlı yağlaman gerek dedi. Bütün her şeyi oraya bıraktım. Şimdi Boztepe'ye çıkacağız abi. Teleferikle. Yükseklik korkusu olan Tefo teleferiğe nasıl binecek? Bunu hiç düşünmedim ama bakalım. Nasip. Bir gitmeden yemek falan mı yesek ki diye düşünüyorum da. Bu arada benim sandaletler iyice açıldı. Göstereyim şöyle tenhada. Bak başkan. Buralar koptu. Şurası da açıldı. Dedim bir terlik alayım ucuzundan. Adama terliği sordum, 70 lira dedi. <laughs> Dedim ne yapıyorsun, dükkanın hissesinden de pay mı vereceksin? Öyle ucuz terlik bile yok. 30 liraya ayakkabılar var. Terlik 70 lira. Böyle şey mi olur lan? Heh, balık tutuyor. Şu kadarcık sudan balık mı çıkar? Kamil geç şu tarafta tut. Şöyle geç. Şuraya geç. Orası derin bak, varsa orada vardır balık. Başkan şuradan gidelim de bir yemek yiyelim. Bir de maske bulalım kendimize. Benim maske koptu. Böyle buralardayız. Ya da benim şu geçerken gördüm. Şurada şey vardı abi. Katık mı ne? Öyle bir şey. Ben onu şeyde yemiştim. Düzce Akçakoca'da yemiştim. Zurna diye bir şey yedim abi. Bildiğin zurna gibi. Kocaman bir şeydi şöyle. Çok gelmişti. Yarısını da alıp götürmüştüm yanımda. <laughs> Gidelim de orada bir şeyler yiyelim ya. Orayı da bulabilirsek tabii, şimdi bir de o var. Ama bence buluruz. Neden? Tefo zeki. Evet başkan, burada hiçbir şey yok. Bildiğin klasik şehir merkezinin ara sokağı. Görüşürüz.
İnsan içine girince mecbur maskeyle başkan. Neredeyim ben? Ordu'da dediğim gibi o katık döner diye bir yer var abi. Düzce Akçakoca'da yemiştim ben ilk. Orası University katık dönerdi yanlış hatırlamıyorsam. Burası Antakya katık döner. Şey söyledim, tavuk dürüm cheddarlı, patates kızartması, bir de Pepsi 19 lira. Bugün biraz lükse kaçtık. Yapacak bir şey yok. Şu an burada yemek yapmaya durumum yok. Burayı da gezmek istiyorum. O Boztepe'ye çıkmak istiyorum. Şeyde dediğim gibi beğenmiştim daha önce yediğimde. Heh, buradayız. Manzara bu. Burası da İsmet Paşa Caddesi'ymiş. Menü bu başkan. Cheddarlı tavuk dürüm, ketçap, mayonez, acı biber turşu, patates, kola. Normalde Pepsi içmiyorum ben ama yapacak bir şey yok. Pepsi'den başka bir şey yok burada. Evet, ben bunu gömeyim sonra görüşürüz. Başkan sandaletlere veda. Şuradan bir terlik aldım. Gezerim. Teyze dedim sağlam mıdır bunlar dedim. Kadın sanki içime okudu. Asya'ya kadar dedi gidersin bunlarla dedi. Dedim daha dur, Akdeniz var önce. <laughs> Onunla bir sohbet ettik. Bunlara da 20 lira verdim bro. Öyle gidiyoruz şimdi. Teleferiğin durağına gideceğiz. Durağı neyse işte kalkışına, istasyonuna. Hadi, hadi görüşürüz. Başkan şurada şöyle bir ters ev var. Girişi 10 liraymış. Ters bir şey görmek istiyorsanız siz bana bakın abi. <laughs> Ücretsiz. Benim hayatımdaki her şey ters. Ben o ters evi görsem ne görmesem ne. Şu kuyruk inşallah teleferik kuyruğu değildir diyecektim. Abi teleferik kuyruğu. Hadi be. Hadi be. Adam bir şey yapıyor. Ne oldu aklıma gelmedi. Hiç kafası çalışmıyor bu milletin ya. Ulan Allah uçmanızı istese kanat verirdi. Ayak vermiş. Yürüyün amına koyayım. Yukarıda ne işiniz var? Abi bir de çok hızlı bu. Ben cidden binemem ben bunu.
Bura hakikaten kararsız kaldım ya. Vallahi kararsız kaldım. Bir de bunun dönüş kuyruğu olacak geriye. Kuyruğun erime şekline bakıyorum. Hızlı eriyorsa bekleyelim diyeceğim de. Gideceğim ya. Gitsem mi ki? Ya bayağı da hızlı hareket ediyor. Gidiyorum abi. Başkan bilet aldık. Bilet buymuş. Şöyle. Rakımı 510'muş. 28 tane kabin varmış. Hat uzunluğu 2350 metre. Seyahat süresi de 8-10 dakikaymış. Tek yön. Gidiş dönüş 15 lira abi. Tek yön 8 lira. Orada köy falan da varmış. Tek yön kullananlar da oluyormuş da. Şu sırayı bekleyene kadar yürüsen çıkarsın oraya. Da bayağı yüksek. Sırayı erittik başkan. Kolay gelsin. Son kuyruk var başkan. Çıkış kadar yok ama hiç oyalanmaya gerek yok. Gidelim. Bizim yolumuz uzun. Başkan gidiyoruz. Tek başımayım, çok korkutucu. <laughs> Gidiyoruz bro. <laughs> Sakin. Sakin.
Aa, çok yüksek. Anam çok yüksek. Aa, öyle aynı hareketler yapma. Durdu mu? Niye durdu? Niye durduk abi? Şu an bildiğin duruyoruz. <laughs> Aa, çok yüksek. <laughs> Sallanma. Sallanma. Bu duruş kasıtlı bir duruş mu acaba? Gidiyoruz. Gidiyoruz. Tamam, gidiyoruz, gidiyoruz. Yok bir şey, tamam. Panik yok. Kontrol bende. Manzara bu başkan. Bakamıyorum. <laughs> Oh. Oh. Allah. Ha, çok yüksek. Sinirden makine ellerim terledi. Of. Ay. Allah. Ne oluyor oğlum böyle ya? Yine durduk bak ne biçim sallanıyor. Vallahi kalpten gideceğim aşağı. Acayip sallanıyor bak, gelene bak.
Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Nereye geldik? Oo. Bro bitti. Başkan geldik. Makine duruyor. Ordu Alpen Bisiklet. Salcano Bayi. Eşyalar falan burada benim. Gidiyoruz artık. Evet, yukarıda da bir şey yokmuş zaten abi. Bozcatepe ya Boztepe. Boztepe.
İşte orduyu görüyorsun.
He. Bir şey var işte. Gidiş geliş heyecanlı. Ben de yükseklik korkusu var. Bir kalp krizi geçiriyordum.
Hadi.
Tabii tabii. Başkan sardım ben atı böyle de. Abimin içeride müşterisi var. Onu bekliyorum. Hesap kapatacağız. Yola devam edeceğiz. O arada da şuradan bir su alayım ben.
Vallahi aldık ama ne bileyim.
Ben gideyim abi.
Tamam abi.
Yolcu yolunda gerek. Borcum.
Borcun yok tamam dedik ya.
Ya öyle tamam mı olur?
Olsun, yolculara o kadar yol veriyor.
Soner abi.
Tamam.
Teşekkür ettim. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Sağ olasın. Ne diyeyim başkan? Ağaç düşüyordum. Başkan, Ordu'nun son ilçesi Gülyalı'dayız. Yeşil yandı. Bas Tefo. Bas Tefo oğlum. Adamsın Tefo. Çık dayı. Çık dayı. Çık dayı. Önüme kadar geldin. Çık artık dayı. Saat 7.30. Giresun Bulancak'tayım ben. Çadır atacak yer arıyorum abi. Burada çadır attığım yer çok enteresan. Orayı göstereceğim size. <laughs> Nereden geliyorum? Marketten geliyorum abi. Mantar, domates falan aldım. Akşama mantar yapacağım. Başkan geldik. Şurası gördüğünüz D10 karayolu. Şurada gördüğünüz benim çadır. Burası deniz. Bunlar ağaç. Bu da ben. Kanka burada çadır attım ben. <laughs> Başkan sabahtan burada bir sürü yengeç vardı. Bakalım görebileceğiz mi? Ne haber koçum? Bak gidiyor.